Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Hollanda'dan, Hollanda'daki hobi bahçesinden sesleniyoruz. Tabii ki ben oraya gitmedim. Sağ olsun arkadaşımız Evsel bize bu videoyu sizlerle paylaşmam için çekti ve bana gönderdi. Çok teşekkür ediyorum ona. Daha önceden de onun videolarını paylaşmıştım. Ee, geçen videomuzda Almanya'nın bahçelerini paylaşmıştım. Ona da isterseniz bakabilirsiniz. Evsel'in bahçesine bayılıyorum ben. Aradaki taşlar, şekli, dizaynı, maşallah çilekleri, maşallah maşallah çok güzeller. Bu şekilde aralıkları, mesafeleri az olduğu için rahatlıkla dikim, sulama işlemi yapılabiliyor. Burada da fasulyeler fide haline gelmiş. Ondan sonra herhalde bahçeye alınacak. Tekrardan bahçesine döneyim. Aralık taşlık olduğu için sulama ve kazma işlemi kolaylıkla oluyor. Çiğneme olmuyor en azından fideleri. Onun için onların bahçelerini çok seviyorum. Bak görüyorsunuz biber fideleri dikilmiş. Çok güzel. Ay, mısırlar dikilmiş, çok güzel. Maşallah, inşallah bol bereketli bir yıl olur. Emeklerinin karşılıklarını alırlar. Burada da domates fideleri var. Domatesler dikilmiş. Serada herhalde. Ondan sonra açılacak üstleri. Çok güzel. Dipleri kazılmış, dikilmiş. Burada da şeyler var. Onların içinde kabak mı vardı kovaların içinde? Tam bilmiyorum. İleride başka bir fotoğraf var. Ondan bakalım. Burada da çileklerin olmuş halini atmış. Yavaştan kızarmaya başlamışlar. Burada tekrar biberleri çekmiş bizler için. Burada da kabak herhalde bu. Evet. Burada da salatalık var herhalde o kovaların içinde. Böcek yemesin diye mi acaba öyle etrafına kova koymuş herhalde. Bak zaman geçmiş. Fasulyeler dikilmiş, gayet iyi ilik vermiş. Burada da kara lahanalarımız var. Ne güzel, kültürümüz her yerde yaşıyor. Ellerine emeğine sağlık. Teşekkürler video için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.